Avrupa'nın en önemli şehirlerinden birisi İspanya'nın başkenti Madrid'den herkese merhabalar. Şu an Madrid'e geldim ve Plaza Mayor'dayım. Burası Madrid'in ünlü Plaza Mayor meydanı. Zamanında burada ölüm cezasına çarptırılan insanların idamı yapılıyormuş. Aynı zamanda kralların taç giyme törenleri yapılıyormuş. Boğa güreşleri de bu meydanda yapılmış eskiden. Meydanda çok sayıda restoran, kafe bulunuyor. Evet, hemen bir uyarı vereyim. <laughs> Plaza Mayor ilk durağımızdı Madrid'de. Ve burada çok sayıda satıcı var ama bunlar yani böyle normal satıcılar değil, size geliyorlar. Önce soruyorlar Afrikalı mısınız falan diye. Yani ne alaka? Gelip soruyorlar. Sonra bedava bileklik veriyorum diyor. Al kardeşime diyor. Tabii oyuna gelmedim. Aynısını zamanında Roma'da Kolezyum'da yapmışlardı. Sonra da o bilekliğin parasını almaya çalışıyor tabii. Kimi kandırırsa yani. Evet, Puerta del Sol'dayım. Yani güneşin kapısı anlamına geliyor Türkçe. Madrid'in önemli meydanlarından biri ama genel olarak meydan şu an tadilatta. Evet, Puerta del Sol'da bulunan bu ağaçtan da bir ayı heykeli var. Bu aynı zamanda Atletico Madrid takımının ambleminde bulunuyor. Evet, bir tane pazar yerine geldik. Mercado de San Miguel. Barcelona'daki o pazar yerine benziyor. Aslında burası oradan bir tık daha lüks duruyor hatta. Bu pazar acayip pahalı çıktı. Mini hamburgerler 5 euro böyle ya. Kruvasan 2,5 euro ya. Barcelona'da 1.2 olan şey burada 2,5 euro.
Evet, şu an Almudena Katedrali'nin önündeyim. Bu katedral hemen Madrid Kraliyet Sarayı'nın yanı başında bulunuyor. Evet, bu tarafta Madrid Kraliyet Sarayı var. Burası Avrupa'nın en büyük ve en gösterişli saraylarından birisi. Bu saraya girmek için 12 euro bir ücret ödemeniz lazım. Ve ona rağmen çok sıra var. Şu an gördüğünüz üzere sıra devam ediyor. Ve bu saray günümüzde sadece resmi törenler için kullanılıyormuş. 2800 odası varmış sarayın. Evet, daha demin önünden geçtim. Kraliyet Sarayı'nın arka tarafta bahçesi var. Sarayın bahçesi böyle kocaman bir yer. Buraya girmek ücretsiz. Burada kaybolabilirsiniz ama bu bahçeye sarayın girişinin olduğu yerden, yani insanların bilet kuyruğunda olduğu yerden giremiyorsunuz. Arka tarafa bayağı bir dolaşmanız lazım. Eğer gelmek isterseniz aklınızda bulunsun. Evet, şu an Madrid'de bulunan Debod Tapınağı'na geldim. Bu tapınağın ilginç bir hikayesi var. Aslında bu tapınak ilk olarak tarihte Mısır'ın Asvan şehrinde yapılmış. Fakat 1960'lı yıllarda zarar görmeye başlayınca UNESCO'nun yaptığı koruma çağrısına İspanya hükümeti cevap vermiş ve bu tapınak Mısır'dan Madrid'e, İspanya'ya taşınmış. Milattan önce 2. yüzyılda Mısırlılar tarafından inşa edilmiş.
Evet, tapınağın arka tarafında gün batımına denk geldik. Evet, Debod Tapınağı'nı ziyaret etmek ücretsiz. Tapınağın bir kısmı burası. Karşıda gene insanlar sıra bekliyor. Tapınağın bu kısmı var. Buraya girmek için sıra bekliyorlar. Evet, şu anda Plaza de España'ya geldim. Arkada gökdelenler var. Şehrin gene meşhur noktalarından biri. Şu öndeki heykeller Don Quixote ve yaveri Sancho Panza'ya ait. Evet, Madrid'de ikinci günden merhabalar. Şu anda Real Madrid'in stadı olan Santiago Bernabéu'ya doğru gidiyoruz. <laughs> Evet, Bernabéu'nun önüne geldik. Stat şu an inşaatta hala. Bayağı bir kısmı. Ama Real Madrid geri döndü. Burada oynuyor şu an maçlarını. Pandemide başka bir statta oynamıştı belli bir süre maçlarını.
No me grabes a mí gratis, por favor, que no estoy gratis aquí para ti. ¿Vale?
Evet, şu anda Madrid Store'a giriyoruz. Stadyumun altındaki. Şu an Real Madrid'in sezon formasını 105 Euro'dan satıyorlar. Stadın dışı böyle full inşaatta. Aslında fotoğraf çekecek nokta aradık ama her yer inşaat.
Evet, Plaza de Cibeles'deyim. Yani Kibele meydanı. Şurada ortada Kibele'nin heykeli var. At arabalarının üstünde. Ve onun arkasında da Kibele Sarayı var gene burada. Madrid'in ünlü Gran Via Caddesi'ndeyiz. Bu caddede çok sayıda restoran, kafe ve lüks mağaza bulunuyor. Gran Via Caddesi'nde yürüyorum şu an Madrid'de. Evet, şu anda Madrid'de ünlü Prado Müzesi'nin önündeyiz. Ziyarete geldik. Bu müzenin normal ücreti 15 euro ziyaret ücreti. Ama her gün akşam 6'dan 8'e kadar ücretsiz. Şu an saat 5. Biz de onun için sıraya girmeye geldik. Evet, şu anda Prado Müzesi için sıradayız. Bir saat boyunca sıra bekleyeceğiz. 15 euro vermeyeceğiz en azından. Evet, saat 6 oldu. Birazdan müzenin içine gireceğiz. Şu anda Madrid'in en çok ziyaret edilen müzesi Prado'ya giriş yapıyoruz. Burası yılda 3 milyon kişi tarafından ziyaret ediliyormuş. Maalesef yasak olduğu için Prado Müzesi'nin içerisinde doğru düzgün fotoğraf ve video çekimi yapamadım. Yaklaşık 2 saatlik gezinin ardından Prado Müzesi'nden çıktım şu anda. İçeride 8000'den fazla tablo olduğu söyleniyor. O yüzden aslında 2 saatte gezmek zor. Ben biraz rastgele gezdim o yüzden. <laughs> Koştur koştur oldu.
Madrid'de ikinci günü bitiriyoruz. Şu an Gran Via'dan Plaza España'ya doğru yürüyorum. Buralar çok canlı. Akşam vakti daha güzel. Puerta de Alcalá, Madrid'in önemli tarihi yapılarından bir tanesi. Maalesef biz ziyaret ettiğimizde bu kapı restorasyondaydı. O yüzden biz dış maketini görebildik. Bu kapı 18. yüzyılın sonlarına doğru yapılmış ve şehrin doğu giriş kapısı olarak geçiyor. Günümüzde Madrid'in sembolik yapılarından birisi olarak kabul ediliyor. Bu yapının hemen yanında ise ünlü Retiro Parkı bulunuyor. Evet, şu anda Retiro Parkı'na girdik. Evet, öğlen vakti geldik parka. Park kalabalık bayağı. Ve parkın ortasında böyle göl var. Zaten meşhur yeri burası. Ve gölün içinde insanlar kayıkla yolculuk yapıyorlar. Parkta aynı zamanda çok sayıda ressam, sokak sanatçısı, müzisyen de bulunuyor.
Evet, parkın içinde bulunan Palacio de Velázquez'e girdik. Buranın içinde böyle bir sergi var. Onu geziyoruz şimdi.
Sí, viste, pero posta, la taxi tiene más problemas.
Evet, böyle parkın içindeki yapıları gezmeye devam ediyoruz.
Andare nei posti che sono lontanissimi da
Madrid'de 3. günümüz, son günümüz, son durağımız olan Reina Sofia Müzesi'ne geldik. Buranın normalde giriş ücreti 12 euro. Fakat akşam 7 ve 9 arasında ücretsiz. Biz de şu an ücretsiz saat için sıraya gireceğiz.
Evet, 3 günlük Madrid turu bitti an itibariyle. Bana kalırsa 3 gün Madrid için çok. 2 gün ideal. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki destinasyonda görüşmek üzere.